Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane Angry Birds sürpriz kutusu açacağız. Bu kardeşimin, bu da benim. O zaman ilk kardeşiminkinden başlayalım. Açalım da gelelim bence. Evet arkadaşlar, böyle açtık. Dökelim. Aa, arkadaşlar çok tatlı değil mi? Bakın. Böyle bir mıknatıs, yani buzdolabı süsü. Sonra böyle sticker Angry Birds. Sonra böyle bir şeker. Ama bence en güzeli bu. O neymiş gösterelim. Ha, böyle yapboz. Açalım. Ha, bu bayağı büyük parçalı. Yapsın kardeşim. Yapabilirse tabii. Bence yapabilir. Şöyle bir şeymiş. Bence güzel. Güzelmiş. Ben bunu alıyorum. <laughs> Çok tatlı.
Almam.
Neyse. Bakalım. Bakın burada parçaları var bir sürü. Büyük büyük. Mustafa'cığım istersen ver de ben yapayım. Mustafa'da parçaları olduğu için tam yapılmıyor şu an. Uy. Evet, şu kadarını yaptım. Biz de bakalım bunun içinde ne varmış. Açayım hemen. Arkadaşlar kardeşim yaparken biz de şuna bakalım neymiş. Ha, böyle bir değişik bir şey. Yapmış. Bakın çok güzel. Bunu odanıza böyle koyabilirsiniz ama bozulur. Ama bence güzel yapmış. Şimdi benimkine geçelim. Ama bu arada bu şekerden almayın, kötü.
Güzel.
Ama zararlı.
Ağzınızdan eritiyorsunuz.
Değişik. Arkadaşlar Barbie kutularından da böyle şekerler çıkar ya, aynı şeker. Şimdi benimkine. Arkadaşlar şimdi benimkini açalım. Arkadaşlar ben kendiminkini açtım böyle. Dökelim.
Ağzınızdan
Bir dakika bırak. Böyle sticker var. Arkadaşlar böyle mıknatıs. Sonra böyle aynı şekerden. Ve yapboz. Yapboz da böyle.
Hadi sen olsun.
Yapmaya gerek yok herhalde. Arkadaşlar bana verdi. Bence bunu yapmaya gerek yok gibi.
Nerede bu?
Ama yapalım.
Arkadaşlar ben bu şeyi kardeşimle değiştireceğim. Soralım. Değiştirelim mi?
Değiştir.
Evet. Şu tatlışı ben alıyorum. <laughs> Neyse şimdi bu yapbozu yapıp gelelim. Evet arkadaşlar böyle bir yapboz. Ay neydi ya? Bir dakika. <laughs> Böyle bir yapboz çıktı. Şimdi tüm oyuncakları gösterelim. Evet arkadaşlar sırayla göstereyim. Böyle red. Sonra böyle tombik bir şey. Böyle yapboz. Yapboz. Böyle mıknatıs. Bu çok tatlı. Bu çok çirkin. Böyle bir şeker. Evet bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.